Şimdi size e, toplamın küpü nasıl açılır onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, öncelikle <clears throat> birinci ifade bakın. Birincinin küpünü yazdım. Sonra birincinin karesi, birincinin kendisi bıraktım. Sonrasında ne yapıyorum? Bakın ikinci burada yok. Burada gelecek. Bir tane yazdım. Yani sıfır, bir gibi düşünün. Burada karesini yazıyorum. En sona da küpünü ekliyorum. İkinci ifade. Başlara da arkadaşlar sadece şuraya üç, bakın ikinciye ve üçüncüye üç olarak ekliyorum. Bu kadar. Artıysa hepsi artıdır zaten. Şeklindedir. Peki bir tane de soru bakalım. Mesela ne diyelim işte. Diyelim ki x e, artı birin, hatta iki diyelim şuna. X artı ikinin küpü. Hadi bakalım x artı ikinin küpünü açalım beraber. Ne diyeceğiz? Bakın birinci aynen yazıyorum. Birincinin küpü. Sonra karesi demiştik. Sonra kendisi demiştik. Bırakmıştık orada. Sonra ikinci ifade. Buraya yazmıyordum. Buraya yazıyordum. Yazdım. Buraya karesini yazıyordum. En sonda küpünü yazıyordum. Artı olduğu yüzden her yer artı diyordum. Artı, artı, artı şeklinde koyuyordum. İkinciye ve üçüncüye de üçü yazıyordum. Yazdım. Ne yaptı? X küp. Bakın üç. Şöyle göstereyim. üç ile ikinin çarpımı. iki kere üç altı. Artı altı x kare. Şurası dört yaptı. üç ile dördü çarpıyorum. üç kere dört on iki. on iki x. En sonda ikinin küpü sekiz olarak geldi. Aha da işte benim cevabım.